Yapıştırdık çamaşıra. Yanlış yapıldığında düzeltmesi mümkün değil, değil mi? Neden? Kimyasal bu yapıştırıcı kullanılmış burada. Çamaşırlarda bu kalıyor.
Yapıştırdık çamaşıra. Yanlış yapıldığında düzeltmesi mümkün değil, değil mi?
Çamaşırdan çıkardık, işimiz bitti.
Neden?
Ama o yapıştırıcı maalesef çamaşırda kalıyor ve biz onu makineye attığımızda temizlesek bile kullandığımız deterjan da kimyasalsa o kimyasalı vücudumuza geri almış oluyoruz.
Kimyasal bulu yapıştırıcı kullanılmış burada. Çamaşırlarda bu kalıyor. Çamaşırdan çıkardık, işimiz bitti. Ama o yapıştırıcı maalesef çamaşırda kalıyor ve biz onu makineye attığımızda temizlesek bile kullandığımız deterjan da kimyasalsa o kimyasalı vücudumuza geri almış oluyoruz.
Hastalıklar burada başlıyor. Peki neden anlatıyoruz? Bizim ürünümüzde yapıştırıcı yok mu? Var. Ne kullanılıyor? Bilen var mı?
Hastalıklar burada başlıyor. Peki neden anlatıyoruz?
Evet, çam terebentini, yani aslında bildiğimiz ağda gibi.
Bizim ürünümüzde yapıştırıcı yok mu? Var. Ne kullanılıyor?
O yüzden burada kullanıcılara söylememiz gereken tek önemli bir detay var.
Bilen var mı? Evet, çam terebentini, yani aslında bildiğimiz ağda gibi.
Ne biliyor musunuz? Sadece organik çamaşır yapıştırıcı, yani naylon olmaması gerekir.
O yüzden burada kullanıcılara söylememiz gereken tek önemli bir detay var.
Ve ısıtmak. Nasıl ağdayı ısıttığınızda düştüğü yerden kaldıramazsınız.
Ne biliyor musunuz? Sadece organik çamaşır yapıştırıcı.
Çamaşıra yapıştırdıktan sonra bu şikayet alıyor musunuz?
Yani naylon olmaması gerekir ve ısıtmak.
Pet yapışmıyor diye bazen söylüyorlar.
Nasıl ağdayı ısıttığınızda düştüğü yerden kaldıramazsınız.
Tek sebebi budur.
Çamaşıra yapıştırdıktan sonra bu şikayeti alıyor musunuz?
Hafif böyle bir ısıtıp yapıştırdıklarında çok kuvvetli bir yapıştırıcı haline gelir ama yüzde yüz organiktir.
Pet yapışmıyor diye bazen söylüyorlar. Tek sebebi budur.
Asla çamaşırda kalmaz ve sadece dört şerit halinde hava almasını da sağlar.
Hafif böyle bir ısıtıp yapıştırdıklarında çok kuvvetli bir yapıştırıcı haline gelir ama yüzde yüz organiktir.
Şimdi
Asla çamaşırda kalmaz ve sadece dört şerit halinde hava almasını da sağlar.
her iki ürünün bir karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Piyasada en çok tercih edilen ürünlerden bir tanesi.
Şimdi her iki ürünün bir karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Piyasada en çok tercih edilen ürünlerden bir tanesi.
Dikkat ederseniz bizim ürünümüze göre piyasa petleri daha beyaz. Değil mi? Daha beyaz.
Dikkat ederseniz bizim ürünümüze göre piyasa petleri daha beyaz.
Neden? Çünkü üçüncü sınıf atık çöplerden yapılıyor petler. Ama geri dönüşüm ürünlerinin çoğu sarı koyu renklidir ve bize temiz hissini vermez.
Değil mi? Daha beyaz. Neden? Çünkü üçüncü sınıf atık çöplerden yapılır petler ama geri dönüşüm ürünlerinin çoğu koyu renktedir ve bize temiz hissini vermez.
O yüzden bunlar dioksin dediğimiz kimyasallara batırılıp çıkartılarak ağartılır. E, fotoğrafı verebilir miyiz ekrana?
O yüzden bunlar dioksin dediğimiz kimyasallara batırılıp çıkartılarak ağartılır.
Dioksin siyanürden dokuz yüz, arsenikten bin üç yüz kat daha tehlikeli bir kimyasaldır.
E, fotoğrafı verebilir miyiz ekrana?
Ve, e, Ukrayna Devlet Başkanı, eski başkanı, bilmiyorum biliyor musunuz hikayesini?
Dioksin, siyanürden dokuz yüz, arsenikten bin üç yüz kat daha tehlikeli bir kimyasaldır.
E, bir suikasta burada bahsettiğim kimyasaldan koyuluyor çorbasına ve çok kısa sürede cildi bu hale geliyor.
Ve e, Ukrayna Devlet Başkanı, eski başkanı, bilmiyorum biliyor musunuz hikayesini? E, bir suikasta burada bahsettiğim kimyasaldan koyuluyor çorbasına ve çok kısa sürede cildi bu hale geliyor.
Biz her ay günlerce bu ürün üzerinde oturuyoruz. Çünkü içerisinde dioksin olduğunu bilmiyoruz.
Biz her ay günlerce bu ürün üzerinde oturuyoruz.
Ee, beyaz olmasının sebebi bu.
Çünkü içerisinde dioksin olduğunu bilmiyoruz.
Şimdi kadın doğumculardan öğrendiğim bir şey var. Sağlıklı bir kadın bir günde ortalama otuz otuz beş cc bir sıvı bırakır.
Ee, beyaz olmasının sebebi bu. Şimdi kadın doğumculardan öğrendiğim bir şey var.
Yani
Sağlıklı bir kadın bir günde ortalama otuz otuz beş cc bir sıvı bırakıyormuş. Yani
sağlıklı bir kadından bir günde gelebilecek sıvı miktarı maksimum bu. Ama kadınlarla konuştuğunuzda diyorlar ki yok O benden bir saatte geliyor.
Sağlıklı bir kadından bir günde gelebilecek sıvı miktarı maksimum.
İşte ben bardak bardak boşalıyor, çok fazla oluyorum.
Ama kadınlarla konuştuğumuzda diyorlar ki yok o benden bir saatte geliyor.
Mümkün değil. Yani sağlıklı bir kadında mümkün değil. Çünkü uzmanların söylediğine göre
İşte ben bardak bardak boşalıyor çok fazla oluyorum.
bazı kadınlarda birinci gün, bazılarında ikinci gün, yoğun dönem dediğimiz günlerde bile bu olsa olsa elli altmış cc.
Mümkün değil. Yani sağlıklı bir kadında mümkün değil. Çünkü uzmanların söylediğine göre
Daha fazlası varsa bu o kadında bir rahatsızlık olduğunu gösteriyor.
bazı kadınlarda birinci gün, bazılarında ikinci gün, yoğun dönem dediğimiz günlerde bile bu olsa olsa elli altmış cc.
Şimdi ben her iki ürünümüzde de elli cc deneyeceğim.
Daha fazlası varsa bu o kadında bir rahatsızlık olduğunu gösteriyor.
Bizim ürünümüz tabii.
Şimdi ben her iki ürünümüzde de elli cc deneyeceğim.
Vaktimden dolayı hızlı hızlı. elli cc bizim, bizim ürünümüze,
Tabii. Vaktimden dolayı hızlı hızlı anlatıyorum. elli cc bizim, bizim ürünümüze,
elli cc'de piyasa pedine deneyeceğiz.
elli cc'de piyasa pedine deneyeceğiz.
Ekranda görünüyor mu?
Ekranda görünüyor mu?
Bizim ürünü bir göstermek istiyorum. Hatta dokunduğunuzda, denediğinizde kupkuru olduğunu göreceksiniz. Şu şekilde de gösterebilirim.
Bizim ürünü bir göstermek istiyorum.
Var gücümle sıkıyorum bakın.
Hatta dokunduğunuzda, denediğinizde kupkuru olduğunu göreceksiniz.
Asla dışarı sıvı vermediğini görüyoruz. Şimdi piyasadaki ürünü göstermek istiyorum size.
Şu şekilde de gösterebilirim. Var gücümle sıkıyorum bakın. Asla dışarı sıvı vermediğini gö- görüyoruz. Şimdi piyasadaki ürünü göstermek istiyorum.
Aynı miktarda verdim. Hatta bir de kadınların oturduğunu düşünelim mi?
Aynı miktarda verdim.
Tamamını neredeyse geri verdim.
Hatta bir de kadınların oturduğunu düşünelim mi?
O kadar özel bir ürün ki. yetmiş iki saat boyunca koku ve bakteri üretmediğine dair sertifikası var.
Tamamını neredeyse geri verdim.
Ama şu pedlerde hep ne yazar?
O kadar özel bir ürün ki.
iki saatte bir değiştirin, üç saatte bir değiştirin.
yetmiş iki saat boyunca koku ve bakteri üretmediğine dair sertifikası var.
Neden? Çünkü bakteri üretir. Şimdi bunlardan kısaca bahsedelim.
Ama şu pedlerde hep ne yazar?
Şimdi piyasa pedine baktığımız zaman
iki saatte bir değiştirin, üç saatte bir değiştirin. Neden? Çünkü bakteri üretir. Şimdi bunlardan kısaca bahsedelim.
neden kullanmamalıyız kısmında bakın arkasında şöyle gizli bir elyaf var.
Şimdi piyasa pedine baktığımız zaman
Onu göstereyim.
neden kullanmamalıyız kısmında bakın arkasında şöyle gizli bir elyaf var.
Ama bakın tamamen plastik, ses geliyor mu?
Ama
Plastik.
Ee, alt kısmında havayla alakası olmayan tamamen petrolden üretilmiş bir ham madde, yani elyaf.
Tamamen plastik, ses geliyor mu? Plastik. Ee, alt kısmında havayla alakası olmayan tamamen petrolden üretilmiş bir ham madde, yani elyaf.
Hani pamuk su üst yüzey diyorlar ya, pamukla hiç alakası olmayan ürünler. Yine kalın bir elyaf daha. En altındaki kısma gelince yine bir kadın doğumdan öğren, kadın doğumcudan öğrenmiştim.
Hani pamuksu üst yüzey diyorlar ya, pamukla hiç alakası olmayan ürünler.
Demişti ki biz onlara besiyer deriz.
Yine kalın bir elyaf daha. En altındaki kısma gelince yine bir kadın doğumdan öğren, kadın doğumcudan öğrenmiştim.
Ee, bakterinin üretilmesi için kullanılır demişti. Ee, bir pet toptancısı da şunu söylemişti.
Demişti ki biz onlara besiyer deriz.
E, Türkiye'de üretilen bir ped yok mu diye sormuştum o zaman.
Ee, bakterilerin üretilmesi için kullanılır demişti.
Var tabii ki ama bu ham maddeyi dünyada üretebilen sadece üç tane şirket var maalesef.
Ee, bir pet toptancısı da şunu söylemişti.
Onlar da ham maddeyi oradan alıyorlar demişti. İçerisinde de hayvan jelatini ve nişasta kullanılıyor. Yani kadınlar normal mens dönemlerinde on beş dakika sonra buradaki bakteriye maruz kalıyor. Neden? O sıvı oraya düştükten sonra altında bir poşet var, üstünde elyaf var, besiyer.
Da şunu söylemişti. Diye maruz kalıyor. Neden? O sıvı oraya düştükten sonra altında bir poşet var, üstünde elyaf var, besiyer.
Ne oluyor? Koku yapmaya ve bakteri üremeye başlıyor. Hiçbir kadın on beş dakikada bir pedini değiştiremediği için maalesef orada oluşan bakteriden rahatsızlıklar, hastalıklar ortaya çıkıyor.
Ne oluyor? Koku yapmaya ve bakteri üremeye başlıyor. Hiçbir kadın on beş dakikada bir pedini değiştiremediği için maalesef orada oluşan bakteriden rahatsızlıklar, hastalıklar ortaya çıkıyor.
Bakın beş santime kadar esneyebilen bir plastik. Tek bir market pedinde, piyasa pedinde iki çöp torbasına eşit plastik kullanıldığını biliyor muydunuz?
Bakın beş santime kadar esneyebilen bir plastik. Tek bir market pedinde, piyasa pedinde iki çöp torbasına eşit plastik kullanıldığını biliyor muydunuz?
Evet, geldik bizim ürünümüze. Aradaki fark ne? İçinde kullanılan ham madde ne? Yedi katmandan oluşur.
Evet, geldik bizim aradaki fark ne?
Her katman organik ve pamuk.
İçinde kullanılan ham madde ne?
İlk katmandan başlayalım.
Yedi katmandan oluşur. Her katman organik ve pamuk. İlk katmandan başlayalım.
En üst katmanına dokunduğunuzda lütfen bunu kendiniz de deneyin ellerinizle. Yani illa bir enjektör kullanmak zorunda değilsiniz.
En üst katmanına dokunduğunuzda lütfen bunu kendiniz de deneyin ellerinizle.
Bir bardak suyu dökün. Asla yüzeye sıvıyı vermediğini görün.
Yani illa bir enjektör kullanmak zorunda değilsiniz. Bir bardak suyu dökün.
En üst katmanı çıkardığınızda kupkuru olduğunun farkına varın.
Asla yüzeye sıvıyı vermediğini görün.
Mesela kimyagerlere anlattığım zaman bunu yakıyorlar ve kokusundan anlıyorlar.
En üst katmanı çıkardığınızda kupkuru olduğunun farkına varın.
Aa, evet gerçekten pamuk.
Mesela kimyagerlere anlattığım zaman bunu yakıyorlar ve kokusundan anlıyorlar.
Buna hiç gerek yok. Havada uçuşmasından da bunun pamuk olduğunu herkese gösterebiliriz ve anlatabiliriz.
Aa, evet gerçekten pamuk. Buna hiç gerek yok. Havada uçuşmasından da bunun pamuk olduğunu herkese gösterebiliriz ve anlatabiliriz.
En önemli kısmı negatif iyon kartuşu yüklü dediğimiz bu kumaş parçası.
En önemli kısmı negatif iyon kartuşu yüklü dediğimiz bu kumaş parçası.
Bunu en sona saklıyorum. Diğer katmanlar sadece pamuk kullanıldı üründe.
Bunu en sona saklıyorum. Diğer katmanlar sadece pamuk kullanıldı üründe.
Ve bu katmanlarda öyle üst malzemedeki gibi hani pamuğun, e, tela haline getirilmiş kısmı falan değil.
Ve bu katmanlarda öyle üst malzemedeki gibi hani pamuğun e, tela haline getirilmiş kısmı falan değil.
Direkt pamuk kullanılmış kısımlar bunlar.
Direkt pamuk kullanılmış kısımlar bunlar.
Geldik bizim ürünümüzün içerisinde bu emici kısma. Dedik ki diğerindeki besiyer.
Geldik bizim ürünümüzün içerisinde bu emici kısmı.
Peki bu ne? Bunun içerisindeki okyanuslarda bulunan birkaç çeşidi olan Agar yosunları.
Dedik ki diğerindeki besiyer. Peki bu ne? Bunun İçerisindeki okyanuslarda bulunan birkaç çeşidi olan agar yosunları.
Agar yosunlarının en önemli özelliği kendi ağırlığının on katı sıvıyı içine hapsedebilmesi ve dünyadan kendi kendine oksijen üretebilen tek organizma olması.
Agar yosunlarının en önemli özelliği kendi ağırlığının on katı sıvıyı içine hapsedebilmesi ve dünyada kendi kendine oksijen üretebilen tek organizma olması.
Hava alan bir şey kokar mı? Sürekli nefes alan bir şey, havalandırdığınız bir yerde koku oluşur mu?
Hava alan bir şey kokar mı?
Bu üründe de koku oluşması o yüzden mümkün değil.
Sürekli nefes alan bir şey, havalandırdığınız bir yerde koku oluşur mu?
Hatta koku olan ortamları temizliyor bile.
Bu üründe de koku oluşması o yüzden mümkün değil. Hatta koku olan ortamları temizliyor bile.
Biz pedimizin içerisine dedik ki yirmi dört saatlik sıvı elli cc ilave etmiştik.
Biz pedimizin içerisine dedik ki yirmi dört saatlik sıvı elli cc ilave etmiştik.
Ben şimdi agar yosunda bir altmış cc daha ilave etmek istiyorum.
Ben şimdi bu agar yosunda bir altmış cc daha ilave etmek istiyorum.
Yani toplam üç günlük sıvı.
Yani toplam üç günlük sıvı.
yetmiş iki saat tutacak mıyız? Tabii ki hayır. Ben hep şunu söylüyorum.
yüz yetmiş iki saat tutacak mıyız?
Diğerlerinden dört beş tane kullandığınız saatte bu üründen bir tane kullanabilirsiniz.
Tabii ki hayır. Ben hep şunu söylüyorum. Diğerlerinden dört beş tane kullandığınız saatte bu üründen bir tane kullanabilirsiniz.
O yüzden biz piyasadaki bütün pedlere göre çok daha ekonomiyiz.
O yüzden biz piyasadaki bütün pedlere göre çok daha ekonomiyiz.
Bunu aldık. altmış cc daha. Var mı sıvı? Tamam.
Tamamını çektim.
En altındaki malzemelere kadar sadece pamuk olduğunu görüyoruz.
En altındaki malzemelere kadar sadece pamuk olduğunu görüyoruz.
En altındaki malzeme bile ne biliyor musunuz? O havaalan kısım. Ee, kraft kağıtlar dediğimiz, yani bu paraşüt mantığıyla ya da çadır mantığıyla üretilmiş kumaşlardır bunlar.
En altındaki malzeme bile ne biliyor musunuz? O havaalan kısım. E, kraft kağıtlar dediğimiz, yani bu paraşüt mantığıyla ya da çadır mantığıyla üretilmiş kumaşlardır bunlar.
Havayı geçirir ama sıvıyı asla. Bunu kendiniz demosunu testi yapabilirsiniz.
Havayı geçirir ama sıvıyı asla.
Sıcak su koyduğunuz küçük bir bardak düşünün.
Bunu kendiniz demosunu testini yapabilirsiniz.
Üzerine koydunuz.
Sıcak su koyduğunuz küçük bir bardak düşünün.
Yani bunu görmek isteyenler olacak. Bazı eczacılar, bazı kadın doğumcular ya da kimyagerler bunu da görmek istiyor.
Üzerine koydunuz. Yani bunu görmek isteyenler olacak. Bazı eczacılar, bazı kadın doğumcular ya da kimyagerler bunu da görmek istiyor.
Ben de küçük şat bardaklar getiriyorum. Alttakine sıcak su koyup üzerini kapatıyorum.
Ben de küçük şat bardaklar getiriyorum.
Diğer bardağı üzerine kapattığım anda buharı yukarı verdiğini görüyoruz ki hava almasa bunu asla yapamaz.
Alttakine sıcak su koyup üzerini kapatıyorum. Diğer bardağı üzerine kapattığım anda buharı yukarı verdiğini görüyoruz ki hava almasa bunu asla yapamaz.
İstediğim kadar esnetmeye çalışayım. Yırtılabilir.
İstediğim kadar esnetmeye çalışayım.
Kraft bir kağıt. Yani ürün tamamen organik.
Yırtılabilir. Kraft bir kağıt.
Geldik en son kısmına.
Yani ürün tamamen organik.
Bunun da çok güzel demolar yapabiliyoruz. Negatif iyonlar var.
Geldik en son kısmına.
Nedir negatif iyon?
Bunun da çok güzel demolar yapabiliyoruz.
Havada elektriksel şarj olmuş atomlara negatif iyonlar diyoruz.
Negatif iyonlar var. Nedir negatif iyon?
Bunların pozitifleri bizim için zararlıyken negatifleri çok yararlı.
Havada elektriksel şarj olmuş atomlara negatif iyonlar diyoruz.
Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu bir araştırma var.
Bunların pozitifleri bizim için zararlıyken negatifleri çok yararlı.
Kendi sayfasında da var bu.
Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu bir araştırma var.
Diyor ki bulunduğumuz ortamlarda santimetre küpte bin tane negatif iyon olur.
Kendi sayfasında da var bu. Diyor ki bulunduğumuz ortamlarda santimetre küpte bin tane negatif iyon olur.
Sonra Türkiye'de ve dünyada ölçümler yapılıyor. Şurada burası daha geniş bir alan olduğu için belki biraz daha fazladır ama çalıştığımız ortamlarda, evimizde, yani kapalı alanlarda bunun sadece santimetre küpte elli ila yüz olduğunu görüyoruz.
Sonra Türkiye'de ve dünyada ölçümler yapılıyor. Şurada burası daha geniş bir alan olduğu için belki biraz daha fazladır ama çalıştığımız ortamlarda, evimizde, yani kapalı alanlarda bunun sadece santimetre küpte elli ila yüz olduğunu görüyoruz.
O yüzden on dakika sonra, on beş dakika sonra sessiz kaldığımızda ağırlık çöküyor, uykumuz geliyor.
O yüzden on dakika sonra, on beş dakika sonra sessiz kaldığımızda ağırlık çöküyor, uykumuz geliyor.
Neden? Ortamdaki oksijen yetersiz kalıyor bizim için. Sokağa çıktığımızda iki yüzmüş ama Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bine ihtiyaç var.
Neden? Ortamdaki oksijen yetersiz kalıyor bizim için. Sokağa çıktığımızda iki yüzmüş ama Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bine ihtiyaç var.
Bunun için ne yapmak gerekiyor? Köyler, tarlalar, oralara gitmek gerekiyor.
Bunun için ne yapmak gerekiyor?
Ama biz işte şöyle bir ürünle günlük, e, almamız gereken o iyonu alabiliriz.
Köyler, tarlalar, oralara gitmek gerekiyor. Ama biz işte şöyle bir ürünle günlük, e, almamız gereken o iyonu alabiliriz.
Migren, değil mi? Çok fazla duyuyoruz etrafımızda. Neden? Negatif iyon miktarı düştüğünde baş ağrısı olur.
Migren, değil mi? Çok fazla duyuyoruz etrafımızda.
Ya da işte huzursuz bacak sendromu gibi çok rahatsızlıklar var duyduğumuz.
Neden? Negatif iyon miktarı düştüğünde baş ağrısı olur.
İşte bu kartuş onları yapıyor.
Ya da işte huzursuz bacak sendromu gibi çok rahatsızlıklar var duyduğumuz.
Kadın bedenin içinde niye var diye sormuşlardı.
İşte bu kartuş onları yapıyor.
Şöyle, negatif iyonlar en çok şelale kenarlarında, yani ormanlarda ve şelalelerde bulunuyor.
Kadın pedinin içinde niye var diye sormuşlardı. Şöyle, negatif iyonlar en çok şelale kenarlarında, yani ormanlarda ve şelalelerde bulunuyor.
Negatif iyonların en önemli özelliğini biliyor musunuz? Sıvıları kendine çekmesi. O yüzden kadınlarda da o bölgedeki bütün problemler sıvı değil mi?
Negatif iyonların en önemli özelliğini biliyor musunuz? Sıvıları kendine çekmesi. O yüzden kadınlarda da o bölgedeki bütün problemler sıvı değil mi?
Onları kendine çeksin ve temizlesin diye. İlk etapta şunlarla çok karşılaşabilirsiniz.
Onları kendine çeksin ve temizlesin diye.
Hani bu ürün kaşıntı yapmayacaktı.
İlk etapta şunlarla çok karşılaşabilirsiniz.
Hani sağlıklıydı. İşte çok fazla akıntım oldu.
Hani bu ürün kaşıntı yapmayacaktı.
Sebebi şu, negatif iyonlar onları çeker, bitirir ve temizler.
Hani sağlıklıydı. İşte çok fazla akıntım oldu.
Tabii ki o akıntı da geçtiği yerlere kaşındıracaktır.
Sebebi şu, negatif iyonlar onları çeker, bitirir ve temizler.
Sabrederse hiçbir şey kalmayacak.
Tabii ki o akıntı da geçtiği yerlere kaşındıracaktır. Sabrederse hiçbir şey kalmayacak.
Aynı Smart Patch'in demosu gibi bu kartuşta da ıslatarak demo yapabilirsiniz.
Aynı Smart Patch'in demosu gibi
Aynı sonucu veriyor.
bu kartuşla da ıslatarak demo yapabilirsiniz. Aynı sonucu veriyor.
Pedle ilgili benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.